Doktorlar yurt dışına gitti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan devreye girdi. Sağlık personeli alımına ilişkin Cumhurbaşkanlığı kararı resmi gazetede yayınlandı. Karara göre Sağlık Bakanlığı yıl sonuna kadar yirmi yedi bin personel alacak.
Doktorlar az para aldıkları için ayrılıyorlar.
Doktorlar çare aramak için yurt dışına gidiyorlar aslında.
Varsın gidiyorlarsa gitsinler.
Avrupa, Türk doktorları havada kaptı. Yurt dışına gitmek için başvuru yapan hekimlerin sayısı bin iki yüzü buldu.
Yani e, iki bin on ikide elli dokuzla başlayan sayı bu yıl iki binleri geçecek gibi görünüyor.
Ankara Tabip Odası hekim göçüne dikkat çekmek için video yayınladı.
Doktor yok mu? Doktor! Doktor!
Videoda bir vatandaş hastanede doktor ararken tasvir edildi. Hekim göçünün gerekçeleri şiddet, yoksulluk, mobbing, angarya ve geleceksizlik olarak sıralandı. Günde yedi hekimin yurt dışına çıktığı bildirildi.
Buralar boş kalmaz, merak etmeyin. Bizler de üniversiteleri yeni bitiren doktorlarımızı buralarda istihdam ederiz. Bunlarla beraber bu yola devam ederiz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dediğini yaptı. Sözleşmeli sağlık personeli alımına ilişkin Cumhurbaşkanlığı kararı resmi gazetede yayımlandı. Karara göre Sağlık Bakanlığı yıl sonuna kadar yirmi yedi bin sözleşmeli personel alacak.